Öğle on bir otuz. Koronavirüsten dolayı Taksim Meydanı'nın son durumu bu. Yani normal yağışlı havalarda bile cıvıl cıvıl olan Taksim Meydanı şu anda yüzde doksan oranında insandan yoksun. Taksim Camii karşıda. Genelde insanlar sokağa çıkmamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Zorunlu ihtiyaçlar haricinde kimse pek sokakta gözükmüyor. Yağmurlu havalarda bile Taksim Meydanı kalabalık oluyordu. Karşı İstiklal Caddesi'nin girişi. Marmara Oteli. Tam karşımız Atatürk Kültür Merkezi inşaatı. Orada çalışmalar devam ediyor. Sol taraf Gezi Parkı. Virüs ne hale getirdi buraları. Tarlabaşı girişi karşımız. Taksim Meydanı'nda son durum yirmi dört Mart saat on bir otuz itibariyle bu. Tabii biz de evde olmak isterdik ancak biz işimizden dolayı mecburen geliyoruz.